Biraz nüanslı düşünmekteyim. Şimdi Atatürk'ümüz zamanında tabii çok dengeli politikalar üzerine bin dokuz yüz otuz sekize kadar gittik. Ee, yani bu çok büyük bir başarıdır ama bin dokuz yüz kırk yedide Rusların Kars, Ardahan, Doğu Beyazıt ve Boğazlar üzerindeki taleplerini unutmayalım. Eğer Amerika Missouri zırhlısını göndermemiş olsaydı buraya, e, orada Münir Ertegün, Münir Ertegün'le birlikte, e, bir de şunu da unutmayın, Yalta'da görüşüldükten sonra e, Roosevelt orada hastadır ciddi şekilde ve Churchill e, üzülmüştür buna.
O konuda kesinlikle hemfikirim. Onu söyleyeyim.
Hatıratından ben size naklen söylüyorum. Ondan sonra tekrar gider Stalin'le buluşur. Bir kere daha ziyareti var. Ve orada söylediği şey çok basit. Sana fazla hak tanıdık. Dolayısıyla gel bu paylaşmayı yapacağız. Yüzde elliler bunlar, onun için buna yüzdeler anlaşması adını koymuşlardır. Yürümedi. Ee, işte bu Berlin ablukası arkasından bizim meselelerimizden yürümedi. Ama Türkiye'ye iş geldiği zaman Churchill'in hatıratında çok net olarak diyor ki, Türkiye'ye geldiğinde Türkiye bir müzakere konusu değildir. Bakın Yunanistan'da dahi doksan on diye yapmışlardır.
Evet, milletvekili sayılarını yazıyorlar.
Tabii. Ama Türkiye'ye gelince şey.
Kurucu meclislerin.
Şimdi dolayısıyla biz bu baskılar altında NATO'ya girelim diye yalvardık o tarihte. Diğer tarafta ben O E C D'de büyükelçilik yaptım. Arşivlere indim. Nedir yahu diye. Türkiye'den soruyorlar, ödemeler dengenizi gönderin de Marshall yardımı ve de Truman doktrini ile ilgili ne yapacağımıza bir, bir bakalım diye. Ankara'da e, bir panik şeyi var, yazışmalar. Ya ödemeler dengesi nedir? Dil bilen yok Türkiye Cumhuriyeti'nde doğru dürüst. Şimdi bu koşullar altında Dışişleri Bakanlığı'na veriyorlar işi. Onlar da peki diyorlar ve olsa olsa diye dolduruyorlar. Amerikalılar bize cevap veriyor. Anlamadık bir şey. on beş gün sonra bir heyet gönderiyoruz. Bu kapsam içinde ne yapacağımıza bakmamız lazım. Hani şu casmetler bilmem neler Ankara'da kurulan var ya. Arkasından bize oluk oluk İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış bütün o hack malzemeyi ne yapacağını bilmediği bütün malzemeler bize verdi. E para olarak da bir şeyler verdi ama diğerleriyle mukayeseli düşünüldüğünde çok geridir. Neden? Çünkü bizim ekonomi bilgimiz ve e, oradaki müzakere kabiliyetimiz yoktur. Bunu da yapan kimdir biliyor musunuz? Demokrat Parti'dir. Yani öbür tarafta de düşünmeyin ki Halk Partisi de yaptı diye. E, zayıf olduğunuz ölçüde sizi kullanıyorlar efendim. Bugünkü Türkiye koşullarında biraz evvel konuştuğumuz olay da budur.
Türkiye savunma sanayinde olsun işte şu otomobil otomobil deyip geçmeyin. Bunu da artık ben ticari olarak yapabiliyorum. Otobüsümü de yapıyorum. Ha bunlar belki dijital ve otomasyonun ön plana geçtiği bir dünya için yeterli değil ama netice itibariyle gelişen Türkiye'nin simgeleri.
Tabii.
Onun için e, bugünle o günü pek karşılaştırmak da doğru olmaz diye şahsen düşünmekteyim.
Ama orada işaret ettiğiniz bir şey, hani bir, bir cümle e, kurmak istiyorum burada. İşaret ettiğiniz şey, tehdit bence hala geçerli e, hocam. Çünkü yani madem o şu, yani orada bizden bir şeyler istendi.
Efendim o o oradaki tesisi kim kapattırdı?
Bize faturalar kesildi.
Demir yollarından kim vazgeçirttirdi?
Tabii onu söylüyorum yani faturalar kesildi.
Karayollarımızın yapılmasını kim teşvik etti? Var mıydı bir imkanımız? Amerika Birleşik Devletleri geldi, koydu önüme.
Yani demek ki
İstersen yapma.
yani demek ki yani bu anlamda baktığımızda Amerika olsun, İngiltere olsun vesaire güçlü küresel e, yapıların Türkiye'den e, Türkiye'ye baktıklarını gördükleri, olmasını istedikleri ve olmamasını istedikleri şeyler belli aslında. Bugün de mesela bu tür içerikleri ürettiğimizde karşı karşıya kalabileceğimiz e, riskler, yaptırımlar da aslında dikkate almamız e, lazım ve o şekilde e, yürümek gerekiyor.
Hocam kesin. Şunu ben size net olarak söyleyeyim. Kemal Derviş Bey, eğer dinliyorsa affına sığınayım. Ben O E C D'de benim odamdan Amerika ile devamlı konuşuyordu. Amerika'da Hazine Bakanlığı, diğer tarafta da I M F ve Dünya Bankası. Bunlar üçüyle hani iflas ettik ya o tarihte de iki bin bir kriziyle ilgili olarak devamlı konuşuyor ve bir gün isyan etti. Bu kadar felaket olduğunu bilseydim vallahi girmezdim, öleceğim artık yahu dedi. Bakın bugün eğer tarımda bu noktaya gelmişseniz o tarihte Amerika Birleşik Devletleri'nin isteğiyle yapılmış olan protokollarladır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.